Let's talk about your dreams. Let's talk the talk to not wasting. Let's talk about your dreams.
Şöyle söyleyeyim, kısa bir hikayeyle başlayacağım size. Daha sonra hikayemin sonunda hayalime bağlayacağım. Ben doğuştan kronik astım bronşit hastasıydım normalde. Normalde bu genetik bir hastalık. Hani tedavi olmayacak bir şey. Eninde sonunda bağışıklık düştükten sonra ortaya çıkabilecek bir hastalık idi. Bugüne kadar Allah'a şükür yaşamadığım bir problem. Benim hayalim öncesinde bu hayal değil, bir istekti beden eğitimi okumak. Ailem benim üzerime çok titizlikle düştüğü halde, titizlik üzerime düştüğü halde beden eğitimi okumamı istemiyordu. Çünkü ben bırakın koşmayı, markete giderken hızladığımda bile yürüyemiyordum. Hani her seferinde kilitleniyordum. Ama şöyle bir şey oldu. Aramızda bir arkadaşımız var, Özgün Feza Dizlek diye. Onun aracılığıyla ben spora tanıştım ve kimse bana yapamazsın dediği halde ben bütün engellerimi kırdım. İlk senesinde sınava girmedim. Bir hafta Özgün'le çalışmaya başladığım zaman ailem kendi arasına almıştı beni. İkinci senesinde hırs yaptım ve tekrar hazırlandım. Tamamıyla Özgün'ün destekleriyle, Özgün'ün yönlendirmesiyle Beden Eğitimi Yüksekokulu'nun öğretmenlik bölümünü kazandım. Ya şöyle diyeceğim size, Özgün sayesinde ben bu hastalığımı o güne kadar durmadan şiddetli bir şekilde geçirirken spor sayesinde yendim arkadaşlar. Şu anda şükürler olsun yıllardır hiç problem yaşamıyorum. Aksine çok çok daha dinç hissediyorum. Branşım yol bisikleti oldu. Şu anda ikinci kademe yol bisikleti antrenörlük belgem var. Özgün sayesinde çok müsabakalara gittik. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunda görev aldık. 2.2 diye geçiyor. Çok önemli bir tur normalde. Çok fazla organizasyonda gönüllü olarak görev aldık. Sırf pişebilmek için. Ama benim şu anda istediğim, buradan bağlayacağım. Ben bisiklet aşığı bir insanım normalde. Ki biliyorum Özgün arkadaşımın da hayallerinin üstünde bir şey yani. Bisiklet her zaman önde geliyor. Akademik branşın yanında da. Benim hayalim, ben her zaman bütün turları kaçırmadan televizyonda elimden gelince izlemeye çalışıyorum. Ve bu Fransa turunu, Fransa bisiklet turunun aşığıyım resmen. Ve bu hayalimi Özgün arkadaşımla beraber Fransa bisiklet turumun 20 etabını finişte veya yapabilirlerse, ellerinden gelirse yarış komiserinin arkasında bir araçla izleyip analiz etmek istiyorum. Bunu arkadaşımla beraber analiz edip, yani bizim ülkemizde çok az kişi gitmiştir Fransa bisiklet turunu izlemeye. Belki hani ciddi anlamda izleyen az kişi vardır televizyonda. Benim amacım şu anda o yarışı birebir yerinde izleyip analiz etmek. Şu anda benim için bir hayal çünkü istesem yapamayacağım bir şey. Ekonomik imkanlar olsa da bunu yapmak birazcık problem. Benim isteğim budur. Teşekkür ederim.